1990'dan bu yana her yaz bir şekilde bu ülkeye göbek attıran sanatçı. Çıkardığı ve armağan ettiği şarkılarla gündemden düşmeyen, tarzını sevmeyenlerin bile diline şarkılarını dolayan sanatçı Serdar Ortaç kim ki? 16 Şubat 1970'te İstanbul'da Vakıf Gureba Hastanesi'nde doğan Serdar Ortaç'ın iki tane erkek kardeşi var. İlk öğrenimini Koca Mustafa Paşa'da ve orta öğretimini de Suadiye Lisesi'nde tamamladı. Lise öğrenimini ise Haydarpaşa Endüstri Meslek Lisesi Torna ve Tesviye bölümünde tamamladı. Babası küçük bir dükkanda torna tezgahı olan plastik kaplayıcısıydı. Çocukluğunda babasının yanında çalışır, hafta sonları ise simit ve su satardı. Babası sayesinde iş hayatını ve ayakta durmayı öğrendiğini, birçok şeyi babasına borçlu olduğunu sanatçı sık sık dile getirmekte. Yüksek öğretimini Bilkent Üniversitesi Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümünde başladı fakat tahsilini bitirmeden üniversiteden ayrıldı. 1993 senesinde İstanbul'da özel radyolarda program yapımcısı ve sunucusu olarak çalıştı. Programlarını dinleyen bir plak yapımcısı tarafından Raks ile sözleşme imzalanması teklif edildi. Böylelikle o güne kadar yazdığı şarkıları kendi sesiyle seslendirme şansını yakaladı ve ilk albümünü yaptı. 17 Ağustos 1994'te ilk albümü Aşk İçin ile müzik dünyasına merhaba dedi. Karabiberim ile çıkış yapan Serdar Ortaç bu parça ile uzun süre gündemde kaldı. Serdar Ortaç bu başarısıyla 1. Kral TV Video Müzik Ödülleri'nde en iyi çıkış yapan erkek sanatçı ödülünü kazandı. Bestelerine hiçbir zaman ara vermeyen ve sürekli yazdığı şarkılarla gündem olan Serdar Ortaç, Beste Fabrikası olarak anılmaya başlamıştı bile. Serdar Ortaç'ın yapmış olduğu ve ünlü isimlere verdiği şarkıları her zaman hit olmuş, herkese faydası dokunmuştur. Bunlardan bazıları Hülya Avşar'ın Aradın Mı, Muazzez Abacı Umrumda Değil, Sibel Can Padişah, Emel Müftüoğlu Dertli Dünya şarkılarıydı. Sürekli başarıyla adından söz ettiren Serdar Ortaç, 1999 yılında Magazin Gazetecileri Derneği'nin düzenlediği Yılın En İyi 10 Müzik Yıldızı yarışması ödül töreninde Ahmet Kaya'nın linç edilmesi olayında başrol oynamış, ne olduğunu bile anlayamamıştı. Ahmet Kaya ödül töreninde Kürtçe şarkı söylemek, klip çekmek istiyorum demiş ve üzerine Serdar Ortaç sahneye çıkıp askerlikten kurtulmak için hile yaptığı iddiasıyla 54 gün Mamak Askeri Cezaevinde hapis yattığı sırada esinlendiği Padişah şarkısını ve ardından 10. Yıl Marşı'nı da söyleyince salondaki konuklar Ahmet Kaya'ya çatal bıçak fırlatmıştı. Serdar Ortaç'ın en büyük pişmanlıklarından biri de Ahmet Kaya'nın bu yaşadıklarına alet olmak. Bu olayın izleri günümüzde de Serdar Ortaç'ı bırakmıyor ve her defasında Ahmet Kaya'nın hayranlarından özür diliyor.
Çıkarmış olduğu onlarca şarkıyla gündemden düşmeyen Ortaç artık Beste Fabrikası olarak anılmaya başladı. Yurt içi ve yurt dışında yüzlerce konser verdi. Ortaç'ın şarkıları her zaman en sevilen şarkılar arasında yer aldı. Öyle ki Serdar Ortaç şarkı çıkarmadan yaz mevsiminin geldiğini bile anlamadığımız zamanlar oldu. Çapkınlıklarıyla ünlü ve aşk defterleri oldukça kabarık olan Serdar Ortaç, Banu Öztürk, Selin Tokay, Müge gibi birçok isimle birlikte oldu. Kendisinden 21 yaş küçük İrlandalı model Chloe ile uzun süre aşk yaşayan Serdar Ortaç 6 Haziran 2014'te evlendi. Ünlü akımına uğrayan düğününde büyük bir talihsizlik yaşayarak ayaklarını hissetmemeye başlayan ve ertesi gün gittiği hastanede yapılan testler sonucunda MS hastası olduğunu öğrenen Ortaç ve Chloe çiftinin mutlulukları kısa sürmüştü. MS hastalığına alışmak için büyük mücadele veren ve zor zamanlar geçiren Serdar Ortaç bu süreçte eşi Chloe'den güç alıyor ve mücadelesini bırakmıyordu. Bir röportajında hastalığı yüzünden çok acı çektiğini belirterek dışarıdan iyi görünebilirim ama içeriden yanıyorum demişti. Yapmış olduğu konser anlaşmaları yüzünden hastalığı sırasında da konserlere çıkmak zorunda kaldı. Chloe ile 5 yıllık evliliklerini 2019'un Ağustos ayında bitiren Serdar Ortaç kendini yine kumara verdi. Yine diyoruz çünkü kumar olayı şöhretinin ilk yıllarına dayanıyor. Kaybettiği 40-50 milyon dolardan fazla olduğu dedikodularını da yalanlamıyor. Chloe ile evliliğinde kumardan soğumak için kendisine at bile almıştı oysaki. Yaşanan onca olaydan sonra artık hissizleştiğini ve birçok duyguyu yaşayamadığını sürekli dile getiren Ortaç bir röportajında korku, pişmanlık hepsi gitti. Kaç tane duygu varsa hepsine çarpı atayım şeklinde konuşmuştu. Son günlerde yapmış olduğu ve katıldığı programlarda sürekli geçmişte yaptığı hatalardan aldığı dersleri bizlerle paylaşıyor ve ders almamız için bize aslında örnek oluyor. MS hastalığı ile yaşamaya alışan Serdar Ortaç bu yılda konserlerine devam ediyor. Daha fazla video için kanalımızı takip etmeyi, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videomuza yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.